Kimse yok mu agalar?
Aleykümselam.
Komutanım.
Ne oldu oğlum sana?
Aşka geldik komutanım.
Teyze. Teyze. Yazdım numarayı. Gözünü seveyim ara onu teyze lütfen. Teyze gitme.
Eyvallah komutanım. Adamlar çok kalabalıktı komutanım. Bir iki tanesini indirdim ama bitmiyor ki herifler.
Çok geçmiş olsun.
Komutanım, sana bir şey itiraf etmem lazım.
Buyur.
Bu bir arkadaş diye bahsettiğim var ya, o aslında bendim.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Oğlum sen beni aptal mı sandın? Ben anladım zaten.
Nasıl anladın ya?
Saniyesinde anladım. Dedim herhalde bizim oğlan aşık oldu. Bir şeyler çeviriyor.
Ben anlamadan sen nasıl anladın ya? Vay be. İşte komutan olunca anlıyorsun demek ki.
Sen şu işi bana baştan bir anlat bakayım.
Olaylar şöyle başladı komutanım.
Şimdi bizim ilk karşılaşmamız ters uydu zaten. Sonra bir kimlik muhabbeti oldu. Verdin, vermedin filan. Ama kız biraz deli bak, baştan söyleyeyim ha.
Deli olmayan kız seni ne yapsın Keşanlı?
Eyvallah. Doğru yere barnak bastın komutanım.
Onu geç. Sen seviyor musun şimdi bu kızı?
Yok be komutanım. Bizimkisi dostluk gibi bir şey. Arkadaşlık yani. Öyle aşk filan yok. Beni kim ne yapsın komutanım? Zaten kızı görünce anlayacaksın. Diyeceksin ki bu kız bu adama bakmaz.
Keşanlı. Sen hayatımda gördüğüm en cesur askerlerden birisin. Çıkalım soralım o dağlara. Keşanlı'dan yiğidi geldi mi diyelim, bakalım ne diyorlar.
Ne yiğitler geldi geçti komutanım. Utandırma bizi, biz kimiz ki ya?
Biz aramızda dertleşiyoruz oğlum, yalan mı?
Bizde yiğitten bol ne var komutanım?
Orası öyle ama Keşanlı bir tane.
Ya o açıdan değil de jeopolitik açıdan sıkıntı var.
Neopolitik açıdan o sosyoekonomik olmasın sakın.
Doğru, ben karıştırdım. Sosyoekonomik açıdan sıkıntı var.
Teyze. Ne olur al şunu. Söz veriyorum senden bir daha başka bir şey istemeyeceğim lütfen.
Ne yapıyorsun? Ne oluyor orada?
Yok bir şey. Su istedi de.
İyi git getir o zaman.
Şş, bana Bu dayağı yiyecek kadar güzel miydi bari kız?
Komutanım lütfen ayıp oluyor ama ya. Ben dayak mayak yemedim. Saldırıya uğradım ya.
Oğlum kız güzel mi değil mi?
Kızma. Ya ben böyle bir şey görmedim komutanım. Böyle civcivler vardır ya. Yüzleri küçücük. Ağzı, dudağı, burnu, gözleri. Her yeri minicik ya. Benim tam tersim. Ben her ne kadar kaba saba bir adamsam, kız sanki prenses. Böyle prenses gibi ya.
Deli prenses ha?
Aynen. Deli civciv prenses.
Biraz karışık ama çözülür. Çözeceğiz.
Bir kızı koruyamadık komutanım ya. Bu kim ya? Alo.
Mücahit Bey'le mi görüşüyorum?
Yok yanlış oldu galiba. Ben Keşanlı.
Nasıl? Yanlış mı oldu?
He yok yok. Mücahit ben tamam. Kimsin?
Melisa'yı merak etme. O verdi numaranı zaten.
Teyze ne diyorsun sen? Nerede o, iyi mi?
İyi evladım iyi. Merak etme.
Teyzeciğim neredesiniz?
Söyleyemem evladım. Hadi sana iyi günler. Melisa iyi. Onu şey etmek için aramıştım.
Teyzem Allah'ın adını verdim. Gözünü seveyim söyle neredesiniz?
Yok söyleyemem.
Ya teyzem bak ben askerim. Mehmetçiyim senin anlayacaksın. Benim onu görmem lazım.
Oğlum burası çok tehlikeli. Her yerde adamlar var.
Ya teyzem yemişim tehlikesini gözünü seveyim ya. Sen söyle bak ben merak etme tek geleceğim sana söz. Aldılar kızı kapattılar hapsettiler oraya değil mi?
Evet. Geldiğinden beri ağlıyor zavallıcık.
Teyzem gözünü seveyim söyle be ne olur be. Teyzem.
Çatalca'da Mehmet Bey'in daha evi derler buralarda. Herkes bilir. Ama sakın ha. Gelip de başını belaya koyma olur mu?
Tamam teyzem çok sağ ol. Sen hiç merak etme. Teyzem benim çok sağ ol. Komutanım benim acil gitmem lazım.
Nereye oğlum? Bekle dur. Birlikte gideriz.
Yok yok. Yok Allah'ını seversen sen şey yapma ben hallederim.
Keşanlı. Ne oldu oğlum?
Komutanım ben bu Keşanlı'yı hiç sevmiyorum. Öyle deli deli bakıyor.
Yani tencere dibin kara, seninki benden kara. Sen çok akıllısın ya.
Ben içeri geçiyorum, dikkatli ol. Tamam.
Ne oluyor lan?
Kız nerede lan söyle.
Lan!
Nereye kapattınız Melisa'yı? Söyle yoksa gebertirim seni. 3, 2.
İçeride üst katta.
Ne silahım var ne başka bir şey. Bir gram delikanlıysanız emanetsiz gelirsiniz üstüme. Değil.
Sen akıllanmadın mı lan hala?
Siz de haklısınız. Delikanlılık yürek ister. Nerede lan Melisa? Ne yaptınız kıza?
Sen Melisa'yı mı merak ettin? İyi madem. Getirin kızı.
Hadi kalk.
Ne oluyor? Nereye götüreceksin beni?
Sus konuşma yürü.
Ne oluyor? Nereye götürüyorsun?
Yürü.
Ya ne yapıyorsun? Bırak be! Nereye götürüyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nereye götürüyorsun? Bırak be!
Melisa!
Mücahit! Bırak! Bırak!
Bırakın lan kızı. Gücünüz kıza mı yetiyor? Bırakın onu, beni alın.
Seni de alacağız ama canını. Bak, görüyor musun? Senin yüzünden yoluna gitti adam.
Hayır. Hayır.
Pisi pisine öleceksin şimdi.
Hayır!
Bari tek başına gelmeseydin gerizekalı. Kızın son görüşün oldu.
Yapma!
Tek başına değil. Komutanı burada.
Kardeşleri de burada.
Sizin Allah'ınıza kurban be.
Hadi biraz eski günlere yad edelim.
Sizinle çatışmayı da özlemişiz komutanım.
Aynen öyle komutanım. O zaman
Melisa, hiç korkma. Onlar benim kardeşlerim, tamam mı? Bura biraz çirkinleşecek. Sen kulaklarını kapat, oraya hiç bakma, tamam?
Gel lan buraya gel.
Beyler öldürmek yok. Öldürmeyeceğiz. Komutanım. Öldürmekten beter edeceğiz. Siz benim kardeşim lan. Oğlum, vaktiniz varken kaçacaktınız. Şimdi sizi öyle bir döveceğiz ki hikayelenir.
<clears throat> Sizin Allah'ınıza kurban be.
Ne sandın lan? Bırakır mıyız seni oğlum?
Eyvallah komutanım.
Anlatacak mısınız yoksa akşama kadar bekleyelim mi böyle?
Komutanım şimdi bizim bir arkadaş...
Geç onu Keşanlı. Ha?
Emredersin komutanım demeyi bile özlemişim sana. Şimdi sen tabii konuyu tam bilmiyorsun. Bizim aramızdaki muhabbet biraz değişik. Dışarıdan anlaması zor. Askerlikte böyle oluyor. Hiç unutmam, bir gün operasyondayız.
Keşanlı, istersen konuyu değiştirme, ha?
Aslında hepsi benim suçum. Çok özür dilerim.
Yok canım, ne özürü? Lafı mı olur ya?
İstersen biz yardımcı olalım Keşanlı. Hı? Anlatın hadi. Ne oldu?
Babasıyla ilgili bir problemi vardı. Babası kötünün kötüsü. Erol Taş'ın oynadığı karakterleri taş çıkarır yani. Rahat bırakmıyor. Alıkoymuş kızı resmen. Ben de dayanamadım. Sonuçta yaptığı suç. Öyle değil mi komutanım?
Bize niye haber vermedin abi?
Şahsi bir mesele sonuçta. Başınız belaya girsin istemedim.
Şimdi öyle mi oldu yani?
Tamam, hata ettim, üstüme gelmeyin de.
Bu daha hiçbir şey de. Şimdi yeri ve sırası değil. Hadi bana müsaade. Siz toparlarsınız burayı.
Komutanım. Sağ olasın.
İki elim kanlı olsa yine gelirdim. Yine gelirdik.
Eyvallah.
Hadi kalın sağlıcakla.
İşte fena olmadı ha. Bu bahaneyle de komutanımızla bir operasyon çekmiş olduk ha. <laughs> Ya tamam tamam. Yüzünüz böyleyken de hiç çekilmiyorsunuz ha.
Abi bu akşam bizde kalsın istiyorsan yenge. Yani Melisa Hanım.
Vallahi iyi olur. Değil mi Melisa?
Rahatsızlık vermeyeceksem
Yok estağfurullah.
çok teşekkür ederim hepinize.
Ne demek? Yenge.
Şimdi benim tam olarak anlayamadığım bir şey var. Siz ikiniz sevgili misiniz?
Hayır canım, ne alakası var? <laughs> Arkadaşız biz.
Tabii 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 arkadaşız.
Ha.
Bunları ne yapacağız?
Polise de giderler şimdi. Haklılarmış gibi bir de.
Ben bunlardan her şeyi beklerim. O potansiyel var bunlarda.
Aslında gidemeyecekleri bir şekle sokabiliriz sanki.
Beyler, bombayı gördünüz mü? Bizimkiler TT olmuş.
Hadi canım.
Kim komutanım?
E tabii bunların haberi yok.
Abi anlatmıyorsunuz ki hiç.
Açtım açtım, gel. Heh, açıldı, gel gel.
Evet, Taksim Meydanı'ndayız.
Şahısların kim oldukları ve ne yapmaya çalıştıklarını ben de bilmiyorum ama çok eğleneceğinize eminim.
Bu ne lan? Olaya bak. Bunları kim bu hale getirmiş ya?
Abi olaya bak olaya. Arkadaşlar görüyorsunuz, herkes cep telefonlarını çıkarmış, bu adamları çekiyor. Çekme, çekme. Evet, çekme diyorlar bir de. Arkadaşlar inanılır gibi değil. Daha önce böyle bir şey gören olmamıştır herhalde. Taksim Meydanı'nda iç çamaşırlı koskoca adamlar. Arkadaşlar bir açıklama yapacak mısınız? <laughs> Tamam.
Bayağı rezil olmuş bunlar abiciğim.
Taksim Meydanı tarihinde...
Yalnız zamanlama müthiş. Ne erken ne geç. Tam mesai başlangıcı.
Oh oh oh.
Tiplere bak şunların.
Komutanım kim bunlar?
Bunlar Keşanlı kardeşimize bir takım yamuk yapan şehir eşkıyaları baba yiğit.
Artık pek bir eşkıyalıkları kalmadı.
Bir şeyler söyleyin. Kim yaptı size bunu?
Ulan kralsınız var ya.
Yavuz komutanım sağ olsun komutanım. Yine eski günlerdeki gibi toparladı bizi.
Ona da ayrıca teşekkür edeceğim.
Yalnız komutanım, adamları iyi rezil etmişsiniz.
Öyle adam dövmekle, kız kaçırmak da delikanlılık olmuyor. Adamı böyle ikiye bölerler işte.
Yorumlar bölümüne sayfama yazabilirler. Bekliyorum.
Bravo beyler. Vallahi bravo.
Derya?
Bakayım nasıl bir ceza verdiniz?
Tam olarak öyle değil de.
Bakayım bakayım ben.
Ana bu ne lan? Bunları kim bu hale getirmiş ya?
Abi olaya bak olaya. Bak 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 şuna bak. Arkadaşlar görüyorsunuz, herkes cep telefonlarını çıkarmış, bu adamları çekiyor. Bu nedir ya? Evet.
Yaratıcı.
Hak ettiler.
Allah aşkına şunu çeksene. Şu rezilliğe bak ya.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz? Kimin nasıl bir ceza hak edip hak etmediğine siz mi karar veriyorsunuz?
Şimdi Derya, bilmediğin bazı şeyler var.
Vallahi tahmin etmesi çok zor değil. Yüzünün şu haline bakınca. Onlar seni bu hale getirdi. Siz de onları bu hale getirdiniz, değil mi?
Biraz öyle oldu evet.
E madem suçlular, karakola niye götürmediniz adamları? Ha?
Doğru. Haklısın ama kaçırdığım bir taraf var. Eğer biz onları karakola götürseydik, kardeşime yaptıkları yanlarına kâr kalacaktı. Buna göz yumamazdık.
O ne demek şimdi Ateş? Sen mi savcısın, ben mi savcıyım? Ya anlatsaydınız gerekli cezayı almalarını sağlardık. Ekip olduğumuzu sanıyordum.
Öyle, onda bir sıkıntı yok. Ama o ayrı, bu ayrı.
E sen yapma bari Mücahit ya.
Ne oluyor burada çocuklar?
Buyurun Erdem Albayım, buyurun. Siz de izleyin. Arkadaşlar kendi çaplarında bir ceza vermişler de.
Ne bu?
Abi olaya bak olaya.
Komutanım, Keşanlı kardeşimi bu hale getiren.
Herkes cep telefonlarını çıkarmış, bu adamları çekiyor.
O şahısları bu hale getirenler de bu arkadaşlar.
Çekme diyorlar bir de.
Komutanım, yanlarına mı bıraksaydık? Biz ölene kadar birbirimizin sırtını kollamaya yemin ettik.
Operasyonda öyle. Sivil hayatta da öyle. Ama kanunlar çerçevesinde değil mi Mansur?
Tabii öyle komutanım.
Öyle kendi başınıza adalet dağıtamazsınız yani.
Ama...
Kimin bu?
Benim komutanım.
Hepiniz mi gittiniz?
Komutanım.
Evet komutanım. Sizler nerede nasıl davranacağını, nerede ne zaman duracağını bildiğiniz için buradasınız. Bu ne demek oluyor? Cevap ver Ateş.
Komutanım bir...
Kes! Hüküm vermek sizin işiniz değil. Cezalandırmak sizin işiniz değil. Sizin işiniz emirlere uymak. Ben size böyle bir şey emrettim mi? Hayır. Türk Silahlı Kuvvetleri size böyle bir şey emretti mi? Hayır. O zaman bu cezayı kime neye göre kesiyorsunuz beyler? Siz askersiniz. Kendinize gelin. Bunun cezası çok ağır olacak. Bunu bilin.
Emredersiniz komutanım.
Merak etmeyin Derya Hanım. Bundan sonrası bende. Bir daha böyle bir şeyle karşılaşmayacaksınız.
Teşekkürler.
Aferin dememem lazım. Ama aferin. Fakat bir daha işleri bu noktaya getirmeden çözün. Tamam mı? Emredersiniz komutanım. Ayrıca söylediklerimin kelimesi kelimesine arkasındayım. Cezanızı da çekeceksiniz.
Öyle sandığınız kadar sinirlenmedi. Sonuçta bize hak verdi.
Ucuz yırttık. Sakin.